Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi, şuradan takip ederseniz de çok mutlu olurum. Gelin bakalım şöyle aklınızdaki kişiler anın enerjisinde neler yapıyorlar. Bolluk, bereket, işleriyle güçleriyle uğraştıkları, nasıl parayı kazanabilirim, nasıl kendimi yükseltebilirim ya da tıkanan işleri varsa bu tıkanan işleri nasıl toparlayabilirim diye düşünüyorlar. Şu an aşırı iş merkezindeler ya da kariyer merkezindeler şu an. Ama bir taraftan da sizi düşündükleri, çok önemli olduğunuz, özel olduğunuz bir şekilde, bakın burada Yıldız Kraliçesi olarak geldiniz siz. Çok güzelsiniz, çok alımlısınız ve sizinle de bir şeyler konuşmak istediğini. Çünkü bu yaşam döngüsünün içerisinde yaşam enerjinizi hafifletmenizin aslında gerektiğini düşünüyor. Yani bazıları size maddi manevi bir şeyler yapmak isteyecekler yakın bir zaman içerisinde. Ailevi problemleri, ailevi sorunları varsa artık birden bunu kestirip atma enerjileri çok yüksek. Artı bir haber gelmiyor çok uzun zamandır diyorsanız gemi kartıyla beraber uzun zaman sonra beklenilen bir haber göndermek istiyor size. Ama burada bulutlar enerjisiyle beraber de geldiği için biraz emeklerinizin boşa çıktığını düşünüyor olabilirsiniz veya onun değişmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz veya bir ilişkinin üzerinden bir kara bulut geldi geçti ne oldu anlamadım diyor olabilirsiniz. Maalesef bazılarınız buradaki bulutlar kartıyla beraber geldiği için hani onu böyle aslında işte hiç düşünmemiştim ya da işte onu bir imparator ya da bir imparatoriçe olarak düşündüm demiş olabilirsiniz. Veya bunun tam tersini yapmış, böyle bir koyduğunuz tahttan bir düşmüş olabilir aklınızdaki kişiler. Ama eğer ki bunun farkındaysa şu an değişmek için bir şeyler de yapmam gerekiyor ve bunun için de elimden geleni de yapacağım diyor. Güzel bir şey olmuş sizinkilere. Bakın Hamse ile beraber geldi. Bir defa bir korumak var burada. Kesinlikle ilişkinizi korumak için birilerinden ya da bazı şeylerden, bakar mısınız valide kartıyla beraber geldi. Sizi korumak istiyor olabilir veya sizi birinden ya da birilerinden korumak istiyor olabilir. İlişkinizi işte kötü şans enerjilerinin, işte nazarlardan, kem gözlerden veya etrafında varsa kötü insanlardan, mutsuzluklardan, negatif enerjilerden bir korumak istiyor sizi. Veya sizin etrafınızda birileri varsa işte bunlardan korumak istiyor olabilir. Ama kesinlikle burada bir korunma enerjisi var. Çapa kartıyla da beraber geldi ve buradaki bu çapa enerjisine baktığımda da bu enerji gerçekten sağlıklı bir enerji. Yani artık bir işte çapa atmak, artık sizin için bir şekilde bir çabalamak veya koruma, korunma enerjisinin içinde olmak çok hoşuma gitti şu an. Ama şuradaki durum nedir? Bunu bir bakacağım valide enerjisine. Bakın İmparatoriçe kartımız da geldi.
Bir gelin bakalım baykuş. Bilgelikle gelmek istiyorum dedi. Ben bu enerjinin içinde kesinlikle aklı başında ne istediğimi bilerek gelmek istiyorum dedi. Eğer ki istenmeyen bir gelin durumunuz varsa, yani bir anne, işte bir valide enerjisi. Yani işte kayınvalideniz istemiyordur veya onun işte orada ablasıdır, ailesidir, ailevi durumlarıdır. Veya sizin ailenizde ikna edilmesi gereken birileri vardır. İkna edeceğim diyor, bir şekilde toparlayacağım. Veya bir partneri varsa artık iyi ile kötü arasındaki durumu kesinlikle anladım diyor. Bakın bir tarafta valide, bir tarafta imparatoriçe, bir tarafta yani siz bolluk, bereket, sanat, yaşam, kültür veya işte annelik, doğurganlık, bunları sizde görürken bir taraftan karşı tarafta bir valide enerjisi, yani işte kötü şans, mutsuzluk, negatif enerjiler. Yani kesinlikle ikisinin arasındaki, eğer ki bir partneri varsa ya da araya bir üçüncü kişiler girdiyse artık o iki kişinin arasındaki farkı net olarak gördüm diyor aklınızdaki kişiler. Ve bu yüzden de aklı başında karar verirken gerçekten bu sefer sizi kırmadan, incitmeden, üzmeden bir şeyler yapmak istiyorum dedi. Bakar mısınız? Hedeflerine efor sarf etmeni, başarıyı negatif enerjilerden özgürleştirmeyi anlatır dedi. Şimdi burada maalesef hem de valide geldiği için de olabilir. Aklınızdaki kişiler bir negatif enerjinin altında da kalmış olabilirler. Yani bu tarz bir şeyle etkilendiği için de çok beklemiş ya da bekletilmiş olabilirsiniz. Ama buradaki enerji kesinlikle artık bir özgürleşmeye doğru da gidecekmiş gibi de görünüyor. Bakın burada bir kilitlenme var. Bir bağlanamam demiş olabilir. Ben işte ilişki istemiyorum diyor olabilir. İşte ikimiz bir arada olamayız demiş olabilir ama buradaki pusula yine dönüp dolaşıp sizi gösteriyor. O yüzden pozitif bir ilerleme istiyor şu an. Bir desteklemek istiyor sizi. Kimilerinize göre maddi destektir, kimilerinize göre manevi destektir, kimilerinize göre yanınızda olmaktır. Yani bir şaşıracağınız şeyler oluyor şu an aklınızdaki kişilerde. Bu dolunay gerçekten biraz ağır geçirecekler gibi görünüyor. Yani bakın bağımsızlık. Çünkü siz bir bağımsızlığınızı ilan etmişsiniz. Bu yüzden de artık o bir ikna olmuş yani. Sizin artık bakın kesinlikle artık bir denge istediğiniz, kendi hayatınızda adalet istiyorum dediğiniz bir enerji varsa adil davranması gerektiğini, yoksa bu işin olmayacağını. Aa, çok güzel. Bakar mısınız? Yüzük kartıyla beraber artık sizinle bir beraber bir araya gelmek. Gerçekten bazılarınıza evlenme teklifleri veya nişandır, düğündür. Bu tarz şeyler gelirken bazılarınızın platonikse flörte döner. Flörtseniz ilişkiye başlarsınız. Ama bir bağlılık, İlişkide bir uzlaşma, bir anlaşma olacakmış gibi de görünüyor. Ama eğer zaten var olan bir durumu varsa toplumun öngördüğü, orada da artık olması gereken bir şeyleri yapacak ve Afrodit kartıyla beraber de geldi. Aşkı, güzelliği, her şeyi şu an artık sizinle yaşamak istediğine net bir karar verip size de bir bağlılık gösterecek. Yakın bir zaman içinde hiç yapmadığı şeyleri yapmaya başlarsa ben şaşırmayın derim aklınızdaki kişilerde. Hatta samimi bile bulamamış, bulmamış olabilirsiniz geldiğinde ya da yeni gelecek olanlar için de bir samimi bulamayacaksınız, bir korkacaksınız. Çünkü artık dayanamıyorum dedi bakın. Verdiğim acılara o kadar çok dayandın ki beni sevdiğini biliyorum, beni sevmekten vazgeçme dedi. Bir türlü mantığa bir oturtamamış yani olan şeyleri sizinle. Hani beni seviyor, neden seviyor? Yok bu kadar sevmiyordur. Bence samimi değildir. Şu an kendiyle savaşıyor, çatışıyor resmen. Bakın senin beni sevmen, beğenmen, takdir etmen egomu yüceltti diyor. Geçmişte gerçekten aşırı şekilde egosunu beslemişsiniz. Ama şu an her konuda, her koşulda artık ben seni seviyorum ya da severim. Ben artık net kararımı verdim dedi aklınızdaki kişiler. Vallahi hayır olsun. Hakkınızda da hayırlısı olsun diyorum. Bakalım zaman neyi gösterecek? Bugün anın enerjisinde her şeyi yaparım enerjisine gelmiş. Ve samimi olarak da gelmiş. Ve bir koruma, ilişkiyi koruma veya sizinle olan durumları koruma. Bugün tema kesinlikle bir koruma enerjisi. Muhtemelen ya siz gideceksiniz, bir hayat değişikliğiniz var, bu yüzden korumak istiyor. Veya etrafındaki insanlardan laftır, sözdür, dedikodudur, belki bunlardan korumak istiyor. Belki kendi huyu, suyu, egosu, kötü alışkanlıkları varsa bunlardan korumak istemiş olabilir. Ama artık o gücü de kendimde buldum dediği de bir enerjinin içinde şu an aklınızdaki kişiler. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen likelayalım, bu enerjinin içinde olalım ki hayatımıza tezahür etsin diyorum. Hadi bakalım, altıda yorumları yaparsanız mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.